Bir dönemin oyuncu ve mankeni olan Yaşar Alptekin geçtiğimiz günlerde 21 yıl sonra ikinci kez evlendiği kızı Ayris'in annesi Nilgün Altınyay'ı kaybetti. Kanser olduğunu sakladım diyen Yaşar Alptekin'in hayatı merak edildi. Peki Yaşar Alptekin kimdir? Kaç yaşında, kaç kere evlendi? Ölen eşi Nilgün Altınyay kaç yaşındaydı? Yaşar Alptekin'in 21 yıl aradan sonra ikinci kez evlendiği eşi Nilgün Altınyay geçtiğimiz günlerde kanser nedeniyle ölmüş. Bu haberi de Yaşar Alptekin sosyal medya hesabından duyurmuştu. Daha önce İslam'a yönelen ve İslami usullere uygun bir düğünle ikinci kez evlenen Yaşar Alptekin ikinci eşinden boşanmış ve 21 yıl aradan sonra yeniden ilk eşi kızının annesi Nilgün Altınyay ile evlenmişti. Bu haberin ardından birçok kişi Nilgün Altınyay kimdir, kaç yaşında, Yaşar Alptekin'le aralarında kaç yaş vardır araştırması yaptı. Yaşar Alptekin eşi Nilgün Altınyay'ı kaybetti. Alptekin eşinin vefatını şöyle duyurdu. Gönlümün sultanı, çocuklarımın anası, hayat arkadaşımı, sevdiğimi, en sevdiğime, gerçek sahibine yolladık. Sözleriyle eşine veda etti. 1980'li yılların aranılan dansçılarından ve oyuncularından olan Yaşar Alptekin eski eşi Nilgün Altınyay'la yeniden nikah masasına oturmuştu. Peki Yaşar Alptekin kimdir? Eski manken, dansçı ve oyuncuydu. Alptekin erken yaşlarda mankenliğe başladı. Sonra oyunculuğa başlayarak dizilerde, sinema filmlerinde oynadığı rollerde hemen fark edildi. Özellikle Lambada Gençlik Ateşi filmiyle hem oyuncu hem dansçı kimliğiyle ön plana çıktı. Bazı özel TV kanallarında çeşitli tanıtım filmlerinde yer aldı. Nilgün Altınyay'la ikinci kez evlenen Yaşar Alptekin şunları söylemişti. Kızımla ortak verdiğimiz bir karar sonucu onu buldum. Kızım, baba ben anneme gidiyorum, seni özlüyorum, sana geliyorum, annemi özlüyorum. Hep bir tarafım yarım dedi. Kızımız anne babasıyla aynı evde olsun dedik. O hiç evlenmedi, çok zor günler geçirdi. Kimseye muhtaç olmadan mücadelesini verdi. Anladım ki kızım aile istiyor, aile ortamını özlemiş. Bir tarafım hep yarım dedi. Onun sözü benim için emirdir. Düşündük, taşındık. Ben teklif ettim. Kızımın cümleleri beni çok etkiledi. Hepimiz bir yaşa geldik. Bir saatten sonra son yıllarımızı bir aile olarak geçirelim dedik. Şaka yapıyorum sandı. Ertesi gün Nilgün düşündün mü dedim. Şaka değil miydi o dedi. O da mutlu oldu. Şimdi benim evime taşınacak. Nikah yapacağız ama yeni boşandığım için bir süre geçmesi gerekiyor. Bir dönemin oyuncu ve mankeni olan Yaşar Alptekin geçtiğimiz günlerde 21 yıl sonra ikinci kez evlendiği Nilgün Altınyay'ı kaybetti.